Muhterem kardeşlerim selamlar. 19 Eylül 2021 bülteniyle yeniden sizlerleyim. Şimdi yarın için sizlere 7 tane ideal karşılaşma çıkardım. Ya şimdiden hemen oran düşük müşük müşük carttır curttur diyen hemen çıksın gitsin kardeşim videoda. Hani biz 3 liracı değiliz kardeşim. 1.25'e güzel para basarsın, güzel para kazandırır sana. Yani 1000 lira basarsın, 1250 alırsın. Yani benim zaten oyun stilim budur kardeşlerim. Yani ney? 3 oran. Bir kere tutup 5 kere yattıktan sonra bize ne gereği var? Ben dün sezonluk Telegram kanalımda 2,5 oran verdim tek kalemde. Geldi mi? Geldi. Ama nedir? Hani burada söylemek istediğim, öyle papaz her gün pilav yemez kardeşlerim. Öyle her dakika başı 2,5 oran 3 oran çıkmaz ortaya. Çıktığı zaman veriyoruz zaten. Ama her zaman çıkmaz o oranlar. O oranlar futbolda çok çok nadir. Ha basketbolda çıkar. Mesela NBA'de nedir mesela? Maç sonu 1 ve üst dersin orta baremden, olur sana 2,5-3 oran. Ama futbolda zordur kardeşlerim. Anladınız mı? Futbolda bilmek zordur yani. NBA'ye benzemez futbol. Futbolu bilmek bir meseledir yani. Yani NBA'yi takip edersin. Neyin ne olacağını az çok basketboldan anlarsın, bilirsin. Ama futbol gerçekten ama gerçekten sürprizler oyunudur. O yüzden yüksek oran, yüksek oran böyle şeylere kesinlikle bulaşmayın kardeşlerim. Yani yok ilk yarı 1,5 üst, yok bilmem ne oranı yükselteyim, yok bilmem ne, bilmem ne, yok handikap. Hiç gerek yok kardeşlerim. Ha çok bankoysa handikapını alırsın, o ayrı bir mesele. Ama genel olarak oran yükseltmeye hiç gerek yok kardeşlerim. Hani iki tane kombin yapın, bir 40 oranı bulun, bakın gerçekten en güzelidir. En güzelidir. İki tane kupon üst üste tutturursun. Hani olur sana 1 liran 2 lira olur. Hani İddiada anca bu şekilde para kazanabilirsiniz kardeşlerim. Villarreal nasıl yenilsin size soruyorum. 1.25 oran açmış. Hani yenilir ama çok çok zor yenilir yani. Hani EMPOLİ yenilmeyeceğini düşünüyorum ben Sampdoria'ya. Beraberlik bekliyorum kardeşlerim. Belki bir EMPOLİ galibiyeti, hani 1-0 çifte şans 1.32. Oranını makul gördüm, değerlendirdim. Ben size sezonun başında söylemiştim. Hani EMPOLİ her türlü çakar demiştim. Juventus'a da çakar dedim, çaktı. Inter'e de çakar dedim, çaktı. Çakar kardeşlerim. Yarın Sampdoria'ya da çakar. Yani Leicester. Leicester yenilmez kardeşlerim. 1.31 oran açılmış. Bana sorarsanız yener. Ama Brighton pis takımdır. Hani böyle büyük takımlardan beraberlik çalar. Bu maç beraberlik de bitebilir. Ha Brighton yener mi? Yener kardeşlerim. Hani yenmez demiyorum. Ben 0-2'den yana kullandım şansımı. Onu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bu arada videoya beğeni, yorum atmayı kesinlikle ihmal etmeyin.
Manchester United bakın West Ham'ın kendi evinde ben her zaman gol beklerim kardeşlerim. Bu maç 2.5 üst olur. Ama 2.5 üst almaktansa Manchester United'ın deplasman 1.5 üstünü tercih ettim. Yani West Ham United evinde herkese çakar kardeşlerim. West Ham United'ı bilen bilir. Manchester United hani de anlatmaya gerek yok. Hani son Şampiyonlar Ligi'ndeki hezimetini saymazsak. Kralına ilk takım 1.5 üstü vardır yani Manchester United. Ya kolaylıkla şey olmaz. 1.64 oran güzel kardeşlerim. Değerlendirilir bence yani. Angers'ın Nantes gerçekten berbat bir futbol oynuyor. Nantes'a en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bunun da 1.25 gibi güzel bir oranı var. Bu da bu şekilde değerlendirilir kardeşlerim. Celtic'te Livingston'a artık bir zahmet 2 gol atsın kardeşlerim. Açılmışken aldığım bir bahistir bu da. Geri kapatılacağını düşünüyorum. Celtic'in hani Livingstone evinde gol atabilir diye hani Celtic galibiyetine girmedim. Celtic'in 2 gol atarına girdim kardeşlerim. 1-1 falan biterse artık o da kısmettir arkadaşlar. Deplasman 1.5 gol üstü idealdir bence. Son olarak da Salzburg Rapid Wien karşılaşmasına 2.5 üst bekliyorum. Çünkü Rapid Wien'den de gol bekliyorum. Salzburg da zaten kralına 2 gol atar kardeşlerim. Bu maça 3-1 gibi bir skor bekliyorum. İsterseniz karşılıklı gol de alabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben 2.5 üst tercih ettim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.